Merhaba. Hani Orhan Veli'nin o çok bilinen bir şiiri vardır ya, Ben Orhan Veli diye başlayan.
Evet, herkes bilir. İşte o şiirin bir yerinde şöyle bir dize geçer. Bir de sevgilim vardır, pek muteber. İsmini söyleyemem, edebiyat tarihçisi bulsun. Ne kadar gizemli bir davet aslında, değil mi?
Kesinlikle. İşte bu dize yıllarca bir sır gibi kaldı. Bugün elimizdeki kaynaklar tam da o sır perdesini aralıyor ve edebiyat tarihçilerinin bulduğu o isme odaklanıyor. Nahit Hanım'a, ona yazılmış mektuplara. Ve bu mektuplar şairin vefatından yıllar sonra ortaya çıktığında edebiyat dünyasında gerçekten küçük bir sarsıntı yaratmıştı.
Neden peki?
Çünkü bize o garip akımının neşeli, hani o ironik şairinin değil, bambaşka bir Orhan Veli portresi sunuyorlar. Elimizdeki çalışma bu mektupları incelerken iki ana damarı takip ediyor ve bu iki damar şairin hayatını adeta bir kafese almış.
Nedir o iki ana damar? Bir yanda saplantı derecesinde, yani acı veren, tutkulu bir aşk var. Diğer yanda ise o aşkı yaşamasına bile engel olan, iliklerine kadar işleyen korkunç bir yoksulluk.
Yani bir nevi garip akımının kurucusunun aslında hiç de garip olmayan, son derece insani, hatta trajik acılarla dolu dünyasına bir yolculuk yapacağız bugün.
Aynen öyle.
Bu mektuplar o bildiğimiz mısraların mürekkebi kurumadan önce, şairin ruhunda neler olup bittiğini en ham, en filtresiz haliyle önümüze seriyor. O zaman başlayalım. Önce o gizemli kadını tanıyalım. Kimdir bu Nahit Hanım?
Nahit Hanım, yani tam adıyla Nahit Fıratlı, aslında dönemin entelektüel çevresinin çok iyi bildiği bir isim. bin dokuz yüz dokuz doğumlu, yani Orhan Veli'den de beş yaş büyük.
Hmm, anladım.
Ankara ve İstanbul'da öğretmenlik yapmış, kültürlü, donanımlı bir kadın. Kaynağımızdaki bilgilere göre iki de evlilik yapıyor. Biri eğitimci Halil Vedat Fıratlı, diğeri ise şair Arif Damar.
Ama onu özel kılan sadece bunlar değil sanırım. Etrafında yarattığı bir etki var, bir aura.
Kesinlikle evi, o yıllarda Ankara'da sanatçıların, yazarların bir nevi sığınağı, bir buluşma noktası.
Hakkında söylenenler de bu aurayı doğrular nitelikte. Mesela Samet Ağaoğlu'nun ona Rönesans gibi kadın demesi çok çarpıcı. Yani bir insan için kolay kolay kullanılacak bir benzetme değil bu.
Değil, kesinlikle değil.
Ya da Cemal Süreyya'nın Cumhuriyet dönemi küçük burjuva duyarlılığının anası tanımı var. Hatta Atatürk'le üç kez dans ettiği detayı da. Bütün bunlar bir araya gelince hani sıradan bir öğretmen portresinin çok ötesinde entelektüel, dikkat çekici, belki biraz baş döndürücü bir figür çıkıyor karşımıza.
Kesinlikle öyle. Zaten kaynağın yazarı da bu baş döndürücü etkiyi tanımlamak için oldukça iddialı bir terim kullanıyor ve Nahit Hanım'ı bir femme fatale olarak nitelendiriyor.
Femme fatale, yani ölümcül cazibeli kadın.
Bu ağır bir tanım.
Evet, ağır bir tanım ama altını dolduran sebepler var. Birincisi ve en önemlisi Orhan Veli ile ilişkisi boyunca evli olması. Bu durum, ilişkiyi en başından yasak ve ulaşılmaz bir zemine oturtuyor.
Anladım. İkincisi de etrafının her zaman hayranlarıyla çevrili olması. Ve bu hayranlar arasında Orhan Veli'nin en yakın arkadaşlarından biri de var, Sabahattin Ali. Femme fatale tanımı yine de çok iddialı. Acaba bu biraz da Orhan Veli'nin kendi saplantılı bakış açısından kaynaklanan bir yafta olabilir mi? Yani mektuplar sonuçta sadece onun gözünden bir hikaye anlatmıyor mu bize?
Bu çok yerinde bir soru. Elbette bu tek taraflı bir anlatı. Biz Orhan Veli'nin hislerini okuyoruz. Ama buradaki femme fatale tanımı, Nahit Hanım'ın kötü niyetli olduğunu ima etmek için değil de daha çok yarattığı etkiyi ve ilişkinin dinamiğini açıklamak için kullanılıyor.
Yani o dinamiğin kendisi yıpratıcı.
Evet, mektuplardaki ton, Orhan Veli'nin sürekli bir gerilim, bir kıskançlık ve bir güvensizlik içinde olduğunu o kadar net gösteriyor ki, bu durumun sadece şairin kendi kuruntusu olmadığını anlıyoruz, ortada somut olaylar da var.
Evet, o meşhur Sabahattin Ali hadisesi gibi. Kendi en yakın arkadaşınızın, sevdiğiniz kadın hakkında bir meyhanede ileri geri konuşması. İnanılmaz bir durum.
Çok ağır. Orhan Veli'nin bunun Nahit Hanım'a yazdığı mektuptaki çaresizlik de korkunç. Şöyle diyor, senin hakkında, senin söylediklerine ve benim bildiklerime uymayan sözleri hep böyle başkalarından duyuyorum. Haksız mıyım yahut sen haklı mısın? Bu sorudaki ikilem o kadar acı ki.
Hem arkadaşına hem sevgilisine karşı bir kırgınlık, bir şüphe.
Kesinlikle. Ve bu güvensizlik tek taraflı da değil. Anlıyoruz ki Nahit Hanım da Orhan Veli'yi sürekli sadakatsizlikle suçluyor. Şairin bir mektuptaki savunmasıysa adeta bir yemin, bir yakarış gibi.
Nasıl bir savunma bu?
Senden ayrıldığımdan beri herhangi bir insanla ne hissi ne de cinsi en ufak bir alakam olduysa dünyanın en aşağılık adamıyım. Bu cümle ilişkinin ne kadar yıpratıcı bir zeminde ilerlediğini gösteriyor. Sürekli bir ispat çabası, sürekli bir kendini aklama hali.
Bu da mektuplardaki, mektuplarda hissedilen o güç dengesizliğini çok net ortaya koyuyor. Orhan Veli adeta tapınan, kendine adayan taraf gibi duruyor. Nahit Hanım ise daha mesafeli.
Evet, daha kontrolü elinde tutan taraf gibi.
Şairin onun mektuplarının kısalığından ve soğukluğundan şikayet etmesi de bunu kanıtlıyor aslında. Bir yerde diyor ki, mektuplarında tuhaf bir hava var, yadırgıyorum, istemeye istemeye yazıyormuşsun gibime geliyor.
Bu sitemde büyük bir çaresizlik var.
Aslında lütfen benim seni sevdiğim kadar sen de beni sev demenin bir başka yolu gibi.
Tam olarak öyle. Bu aşk, sağlıklı bir sevgi ilişkisinden çok bir bağımlılığa, bir varoluşsal meseleye dönüşmüş Orhan Veli için.
Mektuplarında kullandığı ifadeler bunu çok net gösteriyor. Sadece seni seviyorum demiyor.
Ne diyor peki?
Ben senin hayranın, esirinim. Her şeyinin hayranı, her şeyinin esiri diyor. Bu ifadeler romantik olduğu kadar e, tehlikeli de aslında. Çünkü kendi varlığını başka bir insanın varlığına bağlı kılıyor. Ve bu bağlılığın zirve noktası da belki de şu cümle: çünkü ben senden ibaretim. Bunu okuduğunuzda aşkın ne kadar total, ne kadar her şeyi kapsayan bir duyguya dönüştüğünü anlıyorsunuz. Kendi benliğini silip sevgilisinin kimliğiyle var olmak, bu o esprili hayata hafif bir mesafeden bakan şiirlerin arkasındaki adamın ne kadar derin bir tutkuyla yanabildiğini gösteren en net kanıt.
Kesinlikle. İşte bu yanma halini, bu hem çok yakınında olup hem de asla tam olarak sahip olamama durumunu şairin kendisi mitolojik bir referansla tanımlıyor. Tantalos azabı. Tantalos azabı, evet, bu mektuplardaki en kilit metaforlardan biri. Neydi bu mitolojik hikaye?
Yunan mitolojisinde Tantalos, tanrıların sırlarını çaldığı için cezalandırılır, boynuna kadar suyun içindedir, tam su içecekken sular çekilir. Başının üzerinde en güzel meyvelerle dolu ağaç dalları vardır, tam uzanacakken rüzgar dalları kaçırır.
Yani açlığın ve susuzluğun ortasında sonsuz bir mahrumiyete mahkum ediliyor.
Aynen öyle.
Bu çok çok güçlü bir metafor. Yani Nahit Hanım, Orhan Veli için hem o hayat veren su hem de o arzulanan meyve. Ama aynı zamanda ulaşılamaz.
Ulaşılamaz, evet. Evli olması somut ve aşılamaz bir engel. Bu Tantalos azabının en bariz nedeni. Ama sizin de söylediğiniz gibi bir sanatçının aşkı her zaman biraz da kendi yarattığı bir imgeye yöneliktir. Belki de hem somut engel hem de şairin zihnindeki o yüce konum yüzünden ulaşılamazdı.
Bu çaresizliğini de itiraf ediyor zaten, değil mi?
Ediyor.
Mektubunda diyor ki, her zaman bahsettiğim bir Tantalos azabı vardır. O azabı bugünkü halime tercih ederim, tek senin yanında olayım. Yani o azap bile onsuzluktan daha iyi. Ve bu tutku sadece ruhsal bir boyutta da kalmıyor. Mektuplardaki şehvetli fiziksel özlem de çok yoğun.
Evet, bu da çok önemli bir nokta.
O yalın, neredeyse aseptik şiir dilinin ardında ne kadar dünyevi, ne kadar bedensel bir arzu taşıdığını gösteriyor. Koltuklarının ter kokusunu duymak istiyorum, her şeyini, vücudunun sıcaklığını, yumuşaklığını, göğsünün temasını gibi bir cümle, bu özlemin ne kadar somut olduğunu hissettiriyor. Ya da bir başka mektubunu bitirirken kullandığı ifade, hasretle gözlerinden, dudaklarından, her yerinden öperim. Bu basit bir veda cümlesi değil. Bu bütün bir bedene duyulan, her zerresini kapsayan bir hasretin dışavurumu.
Bu ifadeler şairi o idealize edilmiş mermer heykel konumundan indirip kanlı canlı, arzulayan, özleyen bir insana dönüştürüyor.
Kesinlikle.
Ama insanın aklı almıyor böylesine yoğun bir tutkuyu yaşarken bir yandan da mektup gönderecek parayı bile bulamamak. Bu da bizi mektuplardaki diğer acı gerçeğe, yani o büyük aşkın yaşandığı sefalet dekoruna getiriyor. Bu tutku adeta bir yoksulluk duvarına çarpa çarpa yaşanmış.
Kesinlikle. Mektuplardaki yoksulluk manzaraları aşkın yoğunluğu kadar, hatta belki ondan daha vurucu. Çünkü çok somut, çok gündelik ve çok utanç verici. Mesela bir mektubunu postalayacak parası olmadığını yazıyor.
Bu inanılmaz bir detay. Düşünebiliyor musunuz? Sevdiğiniz kadına yazdığınız satırlar cebinizde bekliyor çünkü pul parası yok. Şöyle diyor, mektubumu ayın yirmi yedisinde yazdım fakat parasızlık yüzünden ancak bugün atabiliyorum. Bu detayı duyunca şairin o yalın dizelerin ardındaki çaresizlik çok daha somut bir hal alıyor. Başka örnekler de var, değil mi?
Olmaz mı? Sırf bir telgraf çekebilmek için parasızlıktan İstanbul'a kadar yürüdüğümü anlatıyor. Bugün bizim için akıl almaz bir durum bu. Bir iletişim aracı için kilometrelerce yürümek.
Yoksulluğun hayatını nasıl fiziksel bir çileye dönüştürdüğünü gösteriyor.
En trajik örneklerden biri de kışın ortasında giyecek bir paltosunun olmaması. Arkadaşı Fikret Adil'in kendisine kısa gelen pardösüsünü ödünç olarak giymek zorunda kalıyor ve bu durum sadece üşümesi anlamına gelmiyor.
Sevdiği kadının yanına gitmesine de engel oluyor. Aynen öyle. Ankara'ya Nahit Hanım'ın yanına gitmek istiyor ama ne doğru düzgün bir ayakkabısı var ne de bir pardösüsü. Mektubunda o kadar dokunaklı bir şekilde soruyor ki, bu kıyafetle Ankara'ya gelebilir miyim? Bu soru aslında bu halimle senin karşına çıkabilir miyim demek. İçinde hem bir mahcubiyet hem de bir isyan var.
Evet ve o isyan bir noktada patlıyor zaten.
Nasıl? Bu parasızlığın ilişkilerini nasıl bir çıkmaza soktuğunu fark ettiğinde şöyle yazıyor. Demek bundan sonra yapabileceğimiz tek iş, ilanihaye birbirinden ayrı yaşamaya mahkum iki insan gibi mektuplaşmak. Bu, aslında her şeyin bittiğini, maddi imkansızlıkların aşklarını öldürdüğünü kabullendiği an gibi. Peki bu sefaletin sebebi ne? Neden bu kadar büyük bir şair bu denli bir yoksulluğun pençesinde?
Bunun temelinde aslında ilkeli bir duruş var. Orhan Veli, Milli Eğitim Bakanlığı Tercüme Bürosu'nda memur olarak çalışıyor. Ancak o dönemki siyasi havayı, kurumdaki baskıyı antidemokratik bulduğu için istifa ediyor.
Anladım. Bu da onu düzenli bir gelirden tamamen mahrum bırakıyor.
Evet, sonrasında ise geçimini sadece yazarak, çeviri yaparak sağlamaya çalışıyor ki bu o dönemde neredeyse imkansız. Hatta o kadar çaresiz kalıyor ki yine Sabahattin Ali'den yardım isteyerek sigara tüccarlığı yapmayı bile düşünüyor.
Yani bir yanda sanatsal ve ahlaki ilkeleri, diğer yanda ise hayatın acımasız gerçekleri ve bu durumun yarattığı psikolojik yük de cabası.
Bu sadece param yok demek değil, bu derin bir utanç duygusu.
Kesinlikle. Mektubunda bir noktada bu konuyu kapatmak istemesi çok manidar. Bundan daha fazla bahsetmek istemiyorum, maneviyatım bozuluyor, diyor. Yoksulluk onun sadece bedenini değil, ruhunu da kemiriyor. Ve daha önce konuştuğumuz Tantalos azabını da katmerli hale getiriyor. Aşkı ulaşılamaz kılan sadece Nahit Hanım'ın evli olması gibi manevi engeller değil artık. Cebinde beş kuruşun olmaması gibi son derece somut fiziksel bir engel var.
Sevdiği kadını görmeye gitmesine bile mani olan bir yoksulluk.
Evet, bu onu adeta bir finansal hapishaneye mahkum ediyor. Hem ruhsal hem de maddi bir kuşatılmışlık hali bu.
Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde, yani o saplantılı aşkı, kıskançlığı, tutkuyu ve üzerine çöken o ağır yoksulluğu bir araya getirdiğimizde, karşımıza sadece o esprili, ironik şiirlerin şairi çıkmıyor. Acı çeken, kanayan, çaresiz bir insan portresi beliriyor. O garip adamın aslında hiç de yabancı olmadığımız son derece insani acılarla boğuştuğunu anlıyoruz.
Zaten hayatının sonu da en az bu mektuplar kadar trajik.
Evet, otuz altı yaşında, çok genç bir yaşta hayatını kaybediyor.
Ankara'da belediyenin sokakta açık unuttuğu bir çukura düşüyor ve başından yaralanıyor. Birkaç gün sonra İstanbul'da bir arkadaşının evinde fenalaşıyor. Hastaneye kaldırıldığında ilk teşhis ne yazık ki alkol zehirlenmesi oluyor.
Bu da çok acı.
Evet, ama otopsi yapıldığında ölüm sebebinin çukura düştüğünde aldığı darbeden kaynaklanan bir beyin kanaması olduğu anlaşılıyor. Bu yanlış teşhis hayatının son anlarındaki trajediyi daha da arttırıyor.
Bu trajik son, insanın aklına ister istemez kendi yazdığı intihar şiirini getiriyor. Sanki kendi ölümünün ardından edilecek lafları yıllar öncesinden duymuş ve yazmış gibi. Bu bağlantı gerçekten tüyler ürpertici. Şiirde şöyle diyor Orhan Veli. Beni tanımayanlar mutlak birini seviyordu demeliler. Tanıyanlarsa zavallı demeli. Çok sefalet çekti. Fakat hakiki sebep bunlardan hiçbirisi olmamalı.
İnanılmaz. İşte yıllar sonra ortaya çıkan bu mektuplar tam da şiirdeki bu iki söylentiyi, bu iki ihtimali doğruluyor. Evet, birini delicesine seviyordu ve evet, çok sefalet çekmişti. Şiirindeki kehanet bu mektuplarla adeta ete kemiğe bürünmüş.
Sanki bize ölümümün ardında bu iki sebebi arayacaksınız ama asıl sebep daha derinde der gibi.
Aynen öyle ve size son bir düşünce bırakalım. Bu mektupları okurken aklıma hep şu takıldı. Kaynakta mektupların yazıldığı bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz elli yıllarının İkinci Dünya Savaşı sonrası bütün dünyada büyük bir yıkım, belirsizlik ve umutsuzluk havasının hakim olduğu bir döneme denk geldiği belirtiliyor. Evet, doğru.
Bu durum size şunu düşündürüyor: Orhan Veli'nin bu kişisel tutunamama hali, bu çaresizliği, bu kapana kısılmışlık hissi ne kadar o dönemin kolektif ruh halinin bir yansımasıydı? Acaba şairin kişisel trajedisi daha büyük bir dönemsel trajedinin, o umutsuz zamanların bir aynası olabilir mi? Bu sorunun cevabını da sizin kendi düşüncelerinize bırakıyoruz.